Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Çıtır çıtır bir kamp başlıyor. Çıtır çerez problemler. Evet arkadaşlar, 10 günde sıfırdan başlayarak problem seviyemizi yükselteceğiz arkadaşlar. Sıfırdan başlayacağız. İlk defa problem çözecekler. Toplanın toplanın gelin. 10 gün sürecek. Peki ne zaman başlayacak? Şöyle biraz da arkadaşlarınızı bekleyeyim. Evet, gelsinler. Chat'e bir şeyler yazsınlar. Evet, ne zaman? Sizce ne zaman? Tabii ki başlangıçlar pazartesine çok yakışıyor. O yüzden 5 Eylül pazartesi günü başlıyoruz arkadaşlar inşallah. Tam 10 video sürecek. 10 videoda ilk başta tabii ki sayı problemleri, kesir problemleri, yaş problemleri ve tabii ki çıtır çıtır bunu takip edeceğiz arkadaşlar. Çıtır çerez problemlerden ödev vereceğim. Mesela konuyu anlatacağım ya. Sayı problemleri. Sonra diyeceğim ki bak burada 6 test ödevim var. Aç buradan çöz. Videoyu kitapla bağlantılı yapıyorum. O yüzden video bir canlı kitap, kitapta bir cansız kitap. Tamam mı? Önce canlıdan sonra cansızdan devam edeceksiniz. Evet arkadaşlar geldi. Mehmet Aydın gelmiş kardeşim. Hoş geldin Mehmetciğim. Erşat geldi. Munir. Munir hoş geldin. Özlem geldi. Hocam merhaba merhaba diyor. Tabii mesajlar bir tık daha yavaş geldiği için arkadaşlar. Ben konuşmaya başladım. Sonra geldi. Çıtır çıtır gelsin demiş. Müptela. Müptelası geldi. Evet arkadaşlar. Çıtır çıtır gelecek. 10 günde sıfırdan başlayarak problemleri halledeceğiz. Hiçbir şey bilmiyorsun. Problem yapamıyorsun. Tamam gel gel. Sıfırdan başlıyoruz çünkü. Hatta -1'den sonra 0, sonra 1, sonra 2. Orta seviyeye yaklaşacağız. Böyle aşağıdan yukarıya doğru kafamız orta seviyeye değecek. Öyle bir seviyelendirme yaptım. Çok kolaydan ortaya doğru bizi yükseltecek. Toplam 10 ders olacak. Sayı, kesir, yaş, hareket, yüzde, kar, zarar, işte karışım, tablo, grafik, sayısal mantık, rutin olmayan problem, bunların hepsi. Yani şuradakilerin hepsi. Videoları çekmeye başladım tabii. Stokta gidiyorum biliyorsunuz. 5 Eylül pazartesi günü arkadaşlar. 5 Eylül pazartesi sabah saatlerinde gelecek. Tamam mı? Hatta bak kaç video çektiğimi göstereyim mi? Şuraya tik atıyorum ben. Bak şuraya tik atıyorum. Hadi bakalım. Bu videoyu çektiğimde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tanesini hazırlamışım. Yani sayı, kesir, yaş, hareket, yüzde, kar, zarar, karışım problemlerini çekmişim. 3 tane daha çekeceğim kamp başlayana kadar. Ben biraz önden gideyim. Stoklu. Sonra da buradan çatır çatır çözeceksiniz. Çıtır çıtır bitireceksiniz. Tamam mıyız? Biraz kitapla ilgili ne diyor? Kitabın fiyatı ne kadar hocam? 64 lira oldu arkadaşlar malum. Kitap fiyatları malum. Sizi çok seviyorum demiş Deniz. Ben de seni seviyorum Denizciğim. Kitap ne kadar diyor. Aslında kitap ve fiyat hakkında konuşmayı sevmiyorum da. Neyse tamam. Linke de bırakacağım tamam.
AYT kampı ne zaman gelecek? Hatice sormuş. Okullar açılınca AYT kampı ve 11. sınıf kampı gelecek inşallah. Erşat demiş ki kralsın. Sen de öylesin. Mehmet Siirt'ten yazmış. Selamlar. Hazırız hocam çıtırlara demiş Deniz. Güzel. Çıtır çıtır başlayalım demiş Meryem. İnşallah öyle olacak. İnşallah bitiririz demiş. Şu ünü sınavını da geçeriz. Elif. İnşallah. Geçersin, merak etme. Başka? Murat gelmiş. Merhaba hocam. Merhaba Muratçım. Namu. Hocam AYT kampı ne zaman? Eylül'de. Çıtır çıtır çözeriz. Evet, katılıyorum. Kısacık şarkılar. Hocam ne yapıyorsunuz demiş. Ne yapayım? Video çekiyorum bildiğin gibi. Melisa sizi çok seviyorum demiş. Eyvallah. Başka soracağınız bir şey var mı? 11. sınıflar. Evet. Melih Tosun demiş ki 11'ler ne olacak? 11'lere bu sene bombastik bir kamp yapacağız. Okulla beraber gideceğiz arkadaşlar. Okul ne yapıyorsa biz de onu yapacağız. Beni takip edin o açıdan. Hocam evet, kitaplar niye fiyatlar konusunda sistemler var. Ama arkadaşlar ne yapalım yani fiyatları keşke ben belirleyebilsem. Ama maliyetler maliyetler. Ekonomiyi takip ediyorsunuz yakından. Başka? Hocam KPSS ne olur? Melike demiş. KPSS için ayrı küçük bir kanal açtım. Orası depo kanalım. Kanaldaki KPSS videolarını oraya attım. Şenol Hoca KPSS'de, tamam mı? Hocam kitap ne demiş Rümeysa? Rümeysa'cığım bu. Çıtır çerez problemlerden çıtır çıtır gideceğiz. Bak ne yazıyor? Pratik yap. Temelini geliştir. Hız kazan. %25 soruların kolay. %25'te orta seviye arkadaşlar. Bu kitapta her şeyi açıkladım. Ha bu arada bak söylemedim. Nasıl söylemedim? Geç biliyorsunuz. Çıtır çerez limit türev integral de var ha. Bunu biliyorsunuz değil mi? Bunun kampı da hazır. Şu an kanalda yüklü. Bitti mi? Bitmedi. Yepyeni bir şey çıktı. Çıtır çerez fonksiyonlar. Bu daha yeni çıktı. Tazecik. Bak. Bakayım. Oh mis gibi. Ay biraz da şey kokuyor. Fazla mürekkep kokuyor. Ama yine de güzel. O kitap kokusu var ya. O sayfada çok mürekkep varmış. Oh az mürekkep sayfalar daha güzel. Bu yeni çıktı. Çıtır çerez fonksiyonlar. Bu arada çıtır çerez trigonometri de var. Bakın trigonometri ve limit türevi integralin kampları hazır. Şu an kanalda bulabilirsiniz. Fonksiyon 2 daha yok. Yalan söylemeyeyim. Daha çekmedim onun kampını. Ama tabii ki baba konu problemler. Bunu halledeceğiz. Ya kitabın fiyatını sormayın. Söylemek istemiyorum. Hoşuma gitmiyor fiyat konuşmak. 11'ler ne güzel burada demiş. Betül harika. Hocam beni de okur musunuz? Melis, Rümeysa Beyoğlu. Dilan deyip selam söyleyin. Dilan. Ya adın başka. Ha, hesap adın başka. Dilan. Baron demiş ki şimdi gastronomi okuyacağım. Güzel oku. Kitap ne kadar? Tamam hadi 64 lira arkadaşlar söyleyeyim. Başka? O ne kadar çok kitap fiyatı sorusu geldi. Şaşırdım valla. Evet, videoların PDF'ini yayınlayacağım arkadaşlar. Her dersin altında PDF olacak.
Hocam matematik temeli olmayanlar katılabilir mi? Evet. Zaten çok kolaydan anlatacağım. Adı üstünde çıtır çerez. Çıtır çerez serisinin özelliği şu. Sıfırdan başlar, orta seviyeye yükselir. Ama orta seviyeye geçmez. Alttan orta seviyeye dokunur. Yani sıfırdan orta seviyeye dokunduğunuzu hayal edin. Tamam mı? Sizi yukarı taşımak için hazırlanmış. Hocam her şey bu kanalda olacak değil mi? Evet inşallah. Zaten şu an arkadaşlar şöyle bir sürü kamp hazır. Kanalda yüklü. Tamam mı? Arayarak Şenol Hoca bir şey yazın yanına, o çıkacak mutlaka. Geçen sene kitap olur mu? Çıtır çerez mi? Evet olur. Aynısı. Kitapta bir değişiklik yok. AYT kampı gelecek. Katrio. Katrio AYT kampımız gelecek. Merak etme inşallah. Her şey bu kanalda olacak evet. Geometri kampı gelsin. Arkadaşlar geometri kampı var şu an. Geo yapan uçar diye bir kampımız var. Ona bakabilirsiniz, tamam mı? Derya görün artık ya diye sitem etmiş. Gördüm Derya'cığım. Ne var? Ne yazdın? Yukarıda bir şey mi yazdın? Onu göremedim ama. Geometrik. Ya bak ne olur sevgili öğrencilerim. Güzel yavrularım. Bakın bebeklerim. Kanalda geometri kampı var. <laughs> Var ya var. Yaz Şenol Hoca geometri. Tamam mı? Sadece bak o arama çubuğuna Şenol Hoca geometri yaz. Sana onlarca kamp dökülecek. Ya da benim kanalın oynatma listelerini tık. Geo yapan uçar diye bir kamp var. Onu izle var ya. Muah, mükemmel. Mükemmel görüyorsunuz. Bu arada eğer şeysen geometride sıfırsan o zaman alıştırmalarla geometri kampı var. Onu izle. Bir kitabı da var. Sena demiş ki matematiğin mucidi. Eyvallah. O kadar değil tabii. Haddimizi aşmayalım. Anladığımız kadarını anlatıyoruz arkadaşlar. Olan bu. AYT kolay başlangıç gelecek mi? Var. Al. Al sana. Al. Al. Merhaba AYT. Merhaba AYT kitabı arkadaşlar. AYT kampımızla beraber bunu takip edebilirsiniz. Kendimi biraz pazarlamacı gibi hissediyorum. Sürekli kitap gösterip bunu alın falan diye. Ama kusura bakmayın arkadaşlar, ne yapalım? Bu da bizim işimizin bir parçası. Yani videolar ve kitaplar birbiriyle bütün bir entegre. Anladınız? Zaten bunu anlıyor çoğusu da yine de arada söylemek istiyorum. 2023 sizinle çıtır çıtır bitecek inşallah. İnşallah. Aynen. Başka hocam problemler kampı kaç gün olacak? 10 gün 10 temel problem konusu yapacağım. 5 Eylül pazartesi sabah saatlerinde gelecek. Ama hangi saatte bilmiyorum. Muhtemelen 10. 10 iyi mi? Pazartesi sabah 10'da gelsin mi? Maşallah hocam ne arasak var demiş. Evet. Olacak arkadaşlar, ne arasan çıkacak. Çünkü yıllardır 11 yıldır çekiyorum o videoları. Ne kadar birikti biliyor musunuz? İzleyerek bitiremezsiniz yani. 1200 mü 1300 mü video var. Motivasyon demiş Erşat. Nasıl motivasyon yapayım? Vallahi bak bunu ciddi ciddi soruyorum. Motivasyon yapayım da nasıl istersiniz? Yani nasıl bir değişik bir motivasyon tarzı söyleyin arkadaşlar. Çıkıp da hadi koçlarım yaparsınız demek istemiyorum. Başka bir motivasyon yöntemi. Adımız belli. Motivation. Bizim adımız Motivation.
Hocam elektrik faturası ne kadar... Tayfun ne alaka? <laughs> He, çok elektrikli teçhizat var değil mi? Bu arada bir tane de oda vlogu çekeceğim. Çoktandır düşünüyordum. Ya bu oda nasıl bir yer? Size göstermek istiyorum. Zaten çoktandır düşünüyordum dediğim aslında biraz düşünüyordum ama geçen Mehmet Hoca'yı ziyaret ettim. Rehber matematik var ya. O dedi ki ya sen neden oda vlogu çekmiyorsun? Dedim doğru diyor ya. Valla doğru. Hep ortamı da biraz gösterelim yani. Ne yapıyoruz, ne ediyoruz? Çocuklar görsün. AYT geometri yok mu? AYT geometri kitabım yok ama AYT geometri ile alakalı videolar var. Oradan izleyebilirsiniz. Bak Altın Top Zengin gelmiş. 6. sınıf Turgut gelmiş. Turgut adamsın. Seni her canlı yayında göreceğim bak. Yoklama alıyorum Turgut. Adam 6. sınıf gelmiş tüm kampları izlemiş ya. Bak ya ne adamlar var değil mi maşallah. Evet. Nasıl rehberlik yapayım? Müzik artı sert sözler. Dınınınım. Tamam başka? Bana rehberliği nasıl yapacağımı anlatın. Öyle bir şey istiyorum ki rehberliği nasıl anlatacağımı sizden öğrenmek istiyorum. Kitaplarınızı alamam çok kötü demiş. Deniz niye öyle dedin? Ha pardon. Bak kitaplarınızı alamamak çok kötü demiş. Ya ben de dedim ki kötü diye bir eleştiri yaptı herhalde. Biraz da üzüldüm ama yanlış okumuşum. Teşekkür ederim. Kitaplarımız gerçekten kendi kitabım diye söylemiyorum. Güzel yani. Hani ortalamanın üstü. Güzel çünkü özeniyoruz, uğraşıyoruz. Tabii ki daha güzelleri de olabilir. Vardır, mümkün ama bizimki de iyi yani. İyi. Ortalamanın üstü diyelim. Zaten problem kampı var. Neden bir daha çekiyorsunuz? Farklı olacak mı demiş bir arkadaşımız. Güzel. Bak güzel. Şimdi bundan önce hazır olan problem kampı orta seviye bir kamptı. Bu sıfırdan ortaya çıkaran bir kamp. Fark bu. Tamam. Evet biraz hızlı aktı, okuyamadım. Ahmet demiş ki AYT konuları için çıtır çerez kitap olabilir mi? Aslında çok mantıklı konuşuyorsun Ahmet. Değil mi? Çıtır çerez AYT ama şunu yaptım ya. Merhaba AYT yaptım ya. Bu kolay başlangıç kitabı ya. O yüzden yapmadım. Ama mesela bunun adı çıtır çerez AYT olabilir mi? Bu sefer de çok fazla çıtır çerez kitap oluyor ya. Ne yazıyor? Hocam çok komiksiniz. Teşekkür ederim İpek'cim. Sınav ikizi kampı gelecek mi? Sınav ikizi ne bu sene 40 gün tyt diye yaptım. 40 günde tyt kampı var ya o. Kalbimizin kralı demiş. Altın Top Zengin. Sen adamsın ya. Sen 6. sınıfsın var ya. Beni takip edeceksin tamam mı? Sürekli. Ama ödev veriyorum bundan sonra. Tamam arkadaşlar. Sorularınızı aldım. Kampı duyurdum.
Pazartesi günü saat 10 diyelim mi? Tamam, adını da koyalım. Pazartesi 5 Eylül pazartesi. Çünkü başlangıçlar pazartesine çok yakışıyor. 5 Eylül pazartesi günü saat 10'da çıtır çerez problem kampı sayı problemleriyle geliyor arkadaşlar. Lütfen videoyu izleyin. Yazarak çalışın. Üstüne üstlük yani kitap olanlar ödevini de çözerse pekiştirmiş olurlar. Çünkü gerçekçi konuşayım. İzlersen sadece farkına varırsın. Ama yazarsan ve soru çözersen öğrenmiş olursun. Bu iş bu kadar yani. Bunu kitap satmak için söylemiyorum. İşin doğası bu. Başka hocaları da takip etseniz böyle yapın. Yani bu size bir şey öğretecek yöntem. Öbürü sadece bir kampa katıldım, izledim. Ne anladın? Unuttun gitti. Sözel bir ders değil matematik. Matematik yaza çize öğrenilir. Matematik soru çözerken öğrenilir. Bitti. Başka hiçbir yolu yok. Tamam, yeterince gaz verdim. Hadi arkadaşlar, hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bye.